Kendi ankastre fırın ısıtmıyor. Onun problemini çözmek için bazı çözümler üreteceğiz. Çözüm üretebilmek için öncelikle ankastre fırını yerinden çıkartıp rezistansına bakacağım. Bütün kademelerde ısıtma işlemi yapmıyor. Hangi kademeyi alırsak alalım. Alt fanda, üst fanda onunla ilgili bir çalışma gerçekleştireceğiz. Öncelikle fırının sigortadan elektriğini indireceğim. Fırını yerinden sökeceğiz. Yerinden sökebilmek için 4 tane vidası var. Direkt ahşaba vidalanan. Onları çıkartacağız. Onları zaten daha önce çıkartmıştım. Çıkarttıktan sonra fırını olduğu yerden öne doğru çekiyorum. Fırın arkası kapalı. Bu kapalı alanı ulaşabilmek için sigorta indirmiştim zaten. 4 tane üstte, 3 tane yanda vidalar var. Onları sökerek ısıtıcıların arka tarafına ulaşmış olacağız. Isıtıcısına ulaştıktan sonra ısıtıcı faaliyet kontrolünü yaparak arızalı olan ısıtıcıyı bulup değiştireceğiz. Biz alt ısıtıcıdan şüpheleniyorduk. Isıtıcı satan yerlerden ya da internetten alınabilir. Daha önce ısıtıcı şüphelendiğim için onları yerinden çıkarmıştım. Nasıl ölçüm yapıldığından bahsedeceğim.
Isıtıcının birisi içeriden üst ısıtıcı burada, alt ısıtıcı da şurada sökülüyor. Şu dört vidanın bağlı olduğu ısıtıcı kontrolünü yapalım. 10 metrenin ohm konumuna getirip şu 0 rezistans baktığımızda işte 45-44 ohm görüyoruz. Normal. Dış tarafta 50. Üzerinden söktüğümüz ısıtıcı ise sonsuz, yani devrenin şu şekilde açık olduğunu gösteriyor. İkisi açık olunca voltaj gösteriyor. Ellerimle değdiğim zaman devreyi tamamlıyor. Açtığımda sonsuz. Bu şekilde. Bu da şunu gösteriyor. İki ucu kontrol ederken şu dıştaki iki dıştaki ucu birbirine temas ettirdim. Devremiz hala açık. Bunun bozulduğunu gösteriyor. İçteki iki tane kontrol ettik. Bozuk. Söktüğümüz üst rezistansa baktık. Üstündekinde ise 30 normal. Bunun faal olduğunu gösteriyor. Şimdi rezistansları geri yerine takma işlemi. Fırını içeriden koyacağız. İç taraftan koyup buraya getirdikten sonra bağlantısını yapacağız. Şu kapağı kapatalım. Şunu tutar mısın? Şunu şöyle tutar mısın bir eline? Düşmesin aşağı.
Bir dakika.
Çok çekmene gerek yok.
Evet, ısıtıcının arka tarafında iki tane vidası var. Birisi şu. Bu cam yününe de çok fazla temas etmemek lazım. Kaşındırır. Sökerken markalamıştım. Beyaz, mavi, ortadaki zaten toprak. Onun için ekstra bir şu bir tane pim var. Bu pimin tam içeriye oturuncaya kadar bastırmak lazım. Şöyle çektiğimizde kolayla çıkmayacak. Toprak hattını taktım. Üst rezistans tamam. Şimdi alt rezistansa ulaşabilmek için arka alt kapağı da sökmek gerekiyor. Söküm yapmadan önce fotoğraflarını çekerseniz montajını yaparken uçları karıştırma imkanınız ortadan kalkar. Rezistansı bu araya monte edeceğiz.
Yeni aldığımız rezistans köprü olan, şu köprü olan tarafına takılacak. Dolayısıyla şuradaki bir sacın iç tarafına şuradaki deliklere vidalayacağız. İki tane gövdeye bağlantı vidası var. Daha önce teknik bilgisi olmayana tavsiye edilmez. <laughs> Çünkü bayağı bazı kısımları sökmek zor olabilir. Burada cam yününü olabildiğince hasarlamadan tekrar yerine koymakta fayda var. Burada da fotoğraf çekmiştim sökerken. Birincisi en dışı, diğeri köprü zaten bir yanı.
Şuradan çek istersen.
Sonra yaptım birini.
Artık tam tersine toplama işlemine başlayacağız. Şu anda bağlantıları yaptık. Bunlar gövdeye gelen bağlantılardı. Dış saç. Önce ilk seferinde vidalar rahat otursun diye tüm vidaları çok sıkmıyorum. Sonra bütün vidaları oturttuktan sonra yerine sıkıyorum. Çünkü saç esnek olduğu için eğer vidada kaybolup da sıkarsa diğerin deliğini tutturmak zor olacaktır. Söktüğümüzün tam tersini toplama işi yapıyoruz. Şu anda durdurabilirsin.
İşte.
En son arka ana bağlantıyı yapıp kontrollerini yaptık. Termostatlarımızı bağladık. Kapağımızı kapattık. Zaten mavi mavi olarak işaretlemiştik. Kahverengi kırmızı işaretlemiştik. Diğer de toprak hattı. Bundan sonra tamamı yerine yerleştirip çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.